Gaz kanunlarında bu dersimizde Dalton yasası ve Gay-Lussac yasası diyeceğiz. Zaten gaz kanunlarına alıştın. Nereden çıktığını görüyorsun. Çok uzun değil. Kısa bir ders olacak. Dalton yasası basınç ve mol sayısı ilişkisini ifade eder. Dalton yasası. Gay-Lussac ise basınçla sıcaklık ilişkisini ifade eder. Şimdi sırayla gidelim. Sıcaklığı ve hacmi sabit olan bir gazın basıncıyla mol sayısı doğru orantılıdır. Buna Dalton kanunu denir. Şimdi bu Dalton kanunundan formül türeteceğiz. Nasıl türeteceğiz? Öncelikle ideal gaz denklemimizi yazacağız. P çarpı V eşittir N çarpı R çarpı T. Yani param varsa ne rahat. Sıcaklığı ve hacmi sabit diyor. Hacim gitti, sıcaklık gitti, R de sabit. Eline geldi? P eşittir N. Yani P bölü N. Ne eşit? Bir sabit eşit. Buradan ne çıkar? P1 bölü N1, P1 bölü N1 eşittir P2 bölü N2'ye çıkar. Tamam mı? Veya şu n'leri yer değiştirirsin. N1 bölü N2 eşittir P1 bölü P2'yi de elde edebilirsin. İkisi de zaten aynı formül. Sabit sıcaklık ve sabit hacimde bulunan bir gazın sabit sıcaklıkta miktarı artırılırsa, bak miktarı artırılırsa ortalama kinetik enerji ve hız değişmez. Niye? Çünkü bunlar sıcaklığa bağlı. Bu yalnız sıcaklık değil de bu yalnız sıcaklığa bağlıydı. Değişmez. Birim hacimdeki mol sayısı şöyle düşün. Hacim sabit. Şurada 10 gram madde var. Aynı kaba bu kez 10 gram daha ekliyorsun, 20 oluyor. Ne olacak? Birim hacimdeki gaz miktarı artacak, öyle değil mi? Gaz miktarı artarsa yüzeye daha fazla çarpma olacak. Çünkü 10 tanesi çarpıyordu. Saniyede bir tane çarpsa artık saniyede 2 tane çarpar hale gelecek. O yüzden tanecik sayısı da çarpma sayısı da artar. Basınç, hacim aynı. Şimdi P çarpı V eşittir N eşittir N çarpı R çarpı T. Sıcaklık sabit, hacim sabit, R sabit. Mol artarsa yani miktar artarsa basınç da artacaktır. Öyle değil mi? Basınç hacim çarpımı, hacim sabit, basınç sürekli artıyor. Bu da artar doğal olarak. Öz kütle D eşittir M bölü V. Hacim sabit, miktar artıyor. Öz kütle de doğal olarak ne olacak? Artacak. Gördün mü? Grafiklerine bak şimdi. Yine P V N R T yazarsan P çarpı V eşittir N çarpı R çarpı T. N ve T sabit diyor bak. N ve T'yi sabit aldım. Bu da pardon. V ve T sabit. Şu N sabit değil. Şunu da sildim. Basınç artarsa mol de artar. Mol artarsa basınç da artar. Grafiğim bu oldu. Çarpımıma bakıyorsun. Mol artarsa P artıyor. Hacim sabit zaten. Ne olacak? PV çarpımı da artacak. P bölü N oranı az önce de yazmıştık. Sabitti. Basınç artsa da P bölü N değişmiyordu. Tamam. Sıcaklık ve hacmin sabit olduğu durumlarda tabii ki. Şimdi bu Dalton yasasıydı. Bir de geldik Gay-Lussac yasasına.
Gay-Lussac da diyor ki belirli miktardaki sabit hacimli gazın basıncı ile sıcaklığı doğru orantılıdır. Buna da Gay-Lussac denir. Yine PV NRT yazarsan NRT bak hacimle miktar sabit al diyor. Bu zaten sabit. Sıcaklık artarsa ne yapar? Basınç da artar. Veya şöyle bir bağıntı oluşturursun. P1 bölü T1 eşittir P2 bölü T2. Santigrat derece verirse eksiden başlarsın. Eksi 273'ten. Kelvin verirse sıfırdan başlarsın. Buna dikkat et. Seni buradan çok düşürmeye çalışırlar. Santigrat derece mi vermiş, Kelvin mi vermiş, grafiği ona göre yorumla. Tamam. Bununla ilgili de yorumlarda nasıl yorumlar olabilir veya nasıl yorumlar yapabilirsin? Şunu izle. Şekildeki sabit hacimli bir kapta bulunan miktarı belli olan gazın sıcaklığı artırılırsa, bak PV N R T, hacim sabit, kapalı bir kap. Miktarı sabit. Öyle değil mi? R zaten sabit. Sıcaklığı artırıyorsun. Sıcaklık artarsa ne olacak? Bir kere ortalama kinetik enerji artacak. Çünkü sıcaklığa bağlıydı. Hız da artacaktır. Öyle değil mi? Sıcaklık artarsa daha hızlı gider. Sıcaklık arttığından dolayı P yani basınç da artar. Yoğunluk dediğin şey D eşittir M bölü V. Hacim sabit. Madde ekleyip çıkarmadığından miktar da sabit. Öz kütle değişmeyecek böylelikle. Basınç artacağından dolayı hacim sabit. PV çarpımı ne olur? Artar. Birim yüzeye yapılan çarpma sayısı da gazlar daha hızlı, tanecikler daha hızlı hale geldi ya, hız arttı. Artacaktır yine çarpan sayıda. Evet. Bu kadardı. Zaten çok uzun değildi. Bir de daha önceki derslerden de hazır bulunmuşluğum vardı burayla ilgili. Geldik standart soru ve çözümlerine. 3 tane standart soru çözümü yapacağım. Ondan sonra dersimi noktalandıracağım. Ardından geri kalan standart soruları bir başka derste çözümünü göstereceğim. Tamam. Birinci soruya bakıyorsun şimdi. Şekildeki sabit hacimli kapta bulunan helyum gazının sıcaklığı artırılıyor. Bak sabit hacimli kapta. Helyum gazı ile ilgili yargılanan hangileri doğrudur diyor. Yoğunluğu değişmez. Yoğunluk dediğin şey D eşittir M bölü V. Hacim sabit. Madde ekleyip çıkarmadım. Kütle de sabit. Yoğunluk değişmez. Doğru. Basınç artar. Yaz PV NRT'ni. NRT. Madde ekleyip çıkarmadın sabit. Hacim zaten sabit. Kapalı kap. R de sabit. T artarsa basınç artar. Doğru. T'yi buraya alırsan ne oluyordu? P bölü T oranı sabite eşit oluyordu. Yani değişmez. Bu da doğru. Cevap 1, 2, 3 E şıkkı. İkinci soru. 10 litrelik sabit hacimli kapta bulunan N mol neon gazı 177 santigrat derecede 57 cm civa basınç yapmaktadır. Buna göre bu gazın basıncı 1 atm'ye çıkarmak için sıcaklık kaç santigrat derece olmalıdır diyor. Şimdi P ve NRT'mizi yazalım da nasıl bir formül uygulayacağımızı çıkartalım burada. 10 litrelik sabit hacim, bak sabit hacim dediğinden hacim gitti. Şurada 10 litre yazması seni yanıltmasın. Biz onu kullanmayacağız. Niye? Sabit hacimli diyor. R sabit gitti.
Madde ekleyip çıkarmak için bu da gitti. Elinde ne var? P bölü T. Yani P1 bölü T1, P2 bölü T2 eşit olacak. P1'in 57 santimetre civa. Yazdın 57'yi. T'yi Kelvin almak zorundasın. Yani 273'te toplayacaksın bunu. Topladın 450 yaptı. Eşittir. 1 ATM demek 76 santimetre civa demek. Bunu 70 santimetre civa aldığımdan dolayı diğerini de santimetre civa almak zorundayım. Aynı birimde olmalı. Yoksa bunu ATM'ye çevirdin. Ben santimetre civaya çevirmek daha kolay olduğundan bunu çevirdim. Sıcaklığım da Kelvin cinsinden olacak. Son kaç santigrat derece olduğunu bilmiyorum X ama Kelvin olması gerektiğinden dolayı 273'te topluyorum. Çünkü Kelvin'e çevrilecek. 57'yi 19'a bölsem 3, 19'a bölsem 4 kalır. 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 150 kaldı. İçler dışlar çarpımı yaparsan x artı 273 eşittir 600. Bunu karşıya attığında x'i 327 bulursun. 327 santigrat derece olmalıymış. Üçüncü ve son sorumuz bu da. Sabit hacimli bir kapta bir miktar gazın basıncının sıcaklığı ile değişimi grafikte verilmiştir. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur diyor. Şimdi eksi yani sol tarafa geçtiyse basıncın şöyle soluna geçtiyse eksiye geliyordur. Kelvin'in eksisi yok. Santigrat derece olabilir yani. Santigrat derece olması gerekir hatta. Birimi santigrat derecedir. Evet, Kelvin olamaz. Eksi 273 olabilir. Eksiye gidebildiğimizden dolayı santigrat dereceden olabilir. P1 bölü T1 eşittir P1 bölü P2 bölü T2 demiş. Şimdi böyle bir eşitlik yazabiliriz ama buradaki T'nin birimi ne? Santigrat derece. Ancak biz denkleme neyi yazmamız gerekiyor? Kelvin'i yazmamız lazım. Yani bu yüzden T1 artı 273, T2 artı 273 yazmak zorundayız. Kelvin'e çevireceğiz. Santigrat derece üzerinden işlem yapmıyoruz biz gazlardan. Ünlemimi de buraya tekrardan koyuyorum. Cevabın 1 ve 2 B şıkkı olur. Dersimizi bitirdik. Gay-Lussac ve Dalton yasasından bahsettik. Diğer dersimizde standart soru ve çözümlerine devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar. Kendine iyi bak.